Evet arkadaşlar, bugün bir hikaye yapacağız. Şimdi hikayemiz başlıyor. Başlıyor hikayemiz. Of ya, hiç arkadaşım da yok. Annem babam da yok. Ne yapacağım? Hem de fakirim. Burayı da zaten kapattılar. Bu asansörü de kapattılar. Ne yapacağım ben ya? Of. Biraz gezeyim ya. O ses de neydi ya? Burayı da kapatmışlar da. Aa! Orada bir tane çocuk var. Sanırım kaplumbağa evinin içinde. Çocuk, beni duyuyor musun?
Evet.
Neredesin? Olamaz. Hemen geçmem lazım. Kapitalus abi, bana bir tane göbek güçlendirici var. <laughs> Ah, aldım. Şimdi bu çitleri kırabilirim. Hop. Ah.
Dur artık geliyor mu?
Ben seni kurtaracağım. Başlattım. Şimdi söyle.
Ne kadar pis kokuyorsun.
Seni kurtardım hala, sen ne diyorsun ya?
Ya, ya
Eh, bu kayaları itemiyorum.
Ama ben çıkamıyorum ki.
Dur, kayaları ittim.
Düşüyorum.
Gel buraya. Kayalar gidin. Gidin kayalar. Gidin kayalar.
Düşüyorum. Dur. Tamam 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 tamam. Hızlı hızlı tamam.
<laughs> Canım burada. Olamaz. Suya düşmüş. Hemen onu kurtarmam lazım. Olamaz. Boğuluyor. Boğuluyor. Olamaz, onu kurtarmam lazım. Ah, ittiriyor. Aa, ah, nefesim gidiyor. Ah, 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 ah. Su yuttum. Oo. Ee, su yuttum. Allah, onu ittirmem lazım. Hadi, hadi, hadi. Hayır, yere düştü. Hayır, nefesim gidiyor. Olamaz, onu kurtarmam lazım.
Hayır canım çok ağrıyor.
Hadi hadi hadi. <laughs> Aa, yine suyu. Aa! Şimdi gideyim. Allah ittir ittir ittir. Olamaz. Sanırım bayıldı. Hop. Canlanmam lazım. Canlan, canlanmam lazım. Olamaz, su yutmuş olabilir. Öf. Öf. Allah.
Hayır bana yok, bana kokuyor.
Heh, su yutmamış, tamam. Ah.
Bunu o zaman ben kurtaracağım. Ben, ben seni kurtaracağım.
Allah. Bir teşekkür bile etmiyorsun ya sen.
Hadi. Teşekkür ederim. Bana kapıyı değil mi?
Teşekkür bile etmiyorsun ya. Uh, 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 uh. Ah! Of ya, buradan da geçemiyorum. Su yuttum ya. Of ya.
Bir sorun o arkadaşlar yardım.
Evet arkadaşlar, like atın ki böyle tarz videolar gelsin. Abone olun. Ki bildirimleri açın ve bu ne zaman video geleceğini bilin. Görüşürüz. İkincisi gelecek.
Arkadaşlar.